Şampiyonu Avrupa yakasında Esenler oldu. yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye şampiyonu olmaya var mısınız? Evet, ben de eminim. Teşekkür ediyorum. Bugün yirmi sekiz Mayıs'a iki gün kala Esenler'de tarihi bir buluşma meydana getiriyoruz. Bir araya geldik. Türkiye yüzyılının mimarı Recep Tayyip Erdoğan'ı yirmi sekiz Mayıs'a Esenler'den Ankara'ya gönderecek sesi, coşkuyu, sevgiyi, Türkiye yüzyılının işaret fişeğini vermeye hazır mısınız? Kardeşlerim, her seçim kendi dinamiğinde değerlendirilir derler. Her seçimin kendi özellikleri vardır derler. Hani bir ara Cumhurbaşkanımız külliyeden seslenirken şöyle bir cümle kullanmıştı on beş Temmuz darbesi sonrası. Hepiniz gelin, hep beraber gelin demişti. Sanki neredeyse yirmi sekiz Mayıs'ta yapacağımız seçimler, yani on dört Mayıs'ın ikinci turu, boşluğa selam veren adamın da içinde olduğu, başını dıyla başlayıp devam eden gazete ve efendim medya kuruluşlarının da beraber olduğu, Türkiye'de de birçok farklı kesimin bir araya gelip hep beraber yürüyen Türkiye'yi durdurmaya çalıştıkları bir seçime dönecek. Ama biz hep beraber, hep birlikte Akif'in dediği gibi yıldızımız sönmeyecek diyor muyuz? Türkiye durdurulamayacak demeye devam ediyor muyuz? Şimdi öyle garip bir torba var ki kıymetli kardeşlerim. Bir ittifak mıdır, bir koalisyon mudur, bir masa mıdır, yuvarlak mıdır, efendim dikdörtgen midir bilmiyoruz. Ama ortada bir şey var. Birisi çıkıyor, diyor ki Ayasofya müze olsun. Bu bu torbada. Aynı torbada birisi daha var, yok diyor yarısı müze olsun. Aynı torbada birisi var, diyor ki efendim ben terör suçundan hapse girenleri çıkaracağım. Öbürü de diyor ki yok efendim o olur mu? Ya siz nesiniz? Ne söylüyorsunuz? Bu millete ne projeniz var? Hiçbirisi belli değil. Tek bir tane projeleri var kıymetli kardeşlerim. Bak, birbirine zıt, birbirine neredeyse düşmanca davranan partilerin aynı yerde olmalarının tek bir nedeni var. Erdoğan'sız Türkiye istiyorlar. Biz ne diyoruz buradan? Erdoğan'lı Türkiye size armağan olsun diyoruz. Niçin Erdoğan'sız Türkiye diyorlar kıymetli kardeşlerim? Yani neden Tayyip Erdoğan? Niçin Tayyip Erdoğan? yirmi sekiz Mayıs'ta yine yeniden neden Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü başkanı olması lazım sorusuna verilecek o kadar çok cevap var ki. Ama hem biraz latife olsun. Geçenlerde bir muhalif arkadaşımızla konuşuyorum. Diyor ki ya bu Tayyip Erdoğan diyor ne kadar akıllı bir adammış. Ne oldu dedim, yeni mi anladın?
Ya dedi nasıl denk getirdi, her şey iki bin yirmi üçe denk geldi dedi. Ya dedim nasıl oldu dedim. Ya dedi doğalgaz çıktı iki bin yirmi üçte, petrol çıktı iki bin yirmi üçte, TOGG çıktı iki bin yirmi üçte, T C G Anadolu geldi iki bin yirmi üçte, Kaan geldi iki bin yirmi üçte, Gökbey geldi iki bin yirmi üçte. Dedim ya sen gerilerini unuttuğun için iki bin yirmi de böyleydi, iki bin on dokuzda böyleydi. Recep Tayyip Erdoğan yirmi yılda iki yüz yıllık hizmeti ziplenerek yapmış adam demektir. Bunu, bunu anlamış olman lazım dedim. Niçin Tayyip Erdoğan'a karşı çıkıyorlar kardeşlerim biliyor musunuz? İşte havaalanımız burada yakın. Nuri Demirağ'ın hikayesini biliyoruz. Vecihi Hürkuş'un hikayesini biliyoruz. Bu memleketin uçak fabrikasını kapattılar. Bu memleketin araba fabrikalarını kapattılar. Yine yeniden Gökbey'imizi de, efendim Kaan'ımızı da, bayraklarımızı da, TOGG'umuzu da elimizden almak isteyenlere yirmi sekiz Mayıs'ta sandıktan en güçlü cevabı vereceğiz. Yapamazsınız dediler. Fabrika nerede dediler. Efendim gaz Rusya'dan boruyla Karadeniz'in altına iniyormuş. Sonra biz çekiyormuşuz dediler. Karada TOGG yürüyor mu? Denizde T C G Anadolu yüzüyor mu? Gökyüzünde Kaanlarımız, Gökbeylerimiz, bayraktarlarımız uçuyor mu? Tren raylarında kendi yaptığımız elektrikli trenlerimiz süzülüyor mu? E merak etmeyin, daha bu millet Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde daha çok şey yapacak. Daha çok şey yapacak. Türkiye dünyanın ilk on ülkesi arasına her alanda da girdi. Bundan sonra da yükselmeye devam edecek kıymetli kardeşlerim.
Helal olsun lan.
Şimdi sözlerime son verirken birazdan Cumhurbaşkanımız hakikaten bir mitingde atış alanı yolunda olmuş.
Adamsın lan.
Gelirken ben de oradan geldim. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağda solda kıymetli kardeşlerimiz buraya alana sığmadıkları için oradan bekliyorlar.
Esenler Parkı, Esenler.
Cumhurbaşkanımız da selamlayarak geliyor. Buradan hep beraber Türkiye'de değil dünyada da Türkiye'nin yürüyüşünü durdurmak isteyenlere, Türkiye'nin yükselişini kesmek isteyenlere, Türkiye'nin hızını yavaşlatmak isteyenlere hep beraber bir cevap verelim inşallah. yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye yüzyılını kurmak için Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı Ankara'ya gönderiyor muyuz?
Çekemeyene sarı torba.
yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye'nin her alanda yine yeniden büyük Türkiye olarak tarih sahnesinde yer almasının mimarı olan yüzyılımızda Recep Tayyip Erdoğan'ı on üçüncü Cumhurbaşkanı yapıyor muyuz? Ve yirmi sekiz Mayıs'ta tam bağımsız Türkiye idealinin sevdalısı ve inşa edicisi, dünya beşten büyüktür diyerek tüm dünyada adaletin tesis etmesi için çalışan Recep Tayyip Erdoğan'ı, gerektiğinde One Minute'de diyen Recep Tayyip Erdoğan'ı yine yeniden Ankara'ya Cumhurbaşkanı olarak gönderiyor muyuz? Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi tebrik ediyorum ve diyorum ki Esenler Avrupa şampiyonu oldunuz. İstanbul'un Avrupa kıtasının, Anadolu yakamızın şampiyonu da Sultanbeyli'miz oldu. Türkiye şampiyonu olmaya hazır mısınız? yirmi sekiz Mayıs'ta sonuçlarda bunu göreceğiz eminim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarını gerçekleştiren AK Parti İstanbul İl Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, arama noktalarımızın dış tarafında bulunan, cadde ve sokaklarımızda bulunan tüm hemşehrilerimizi bariyerlerle çevrili alanımızın iç bölümüne dahil olmalarını istirham ediyoruz.
Neler gördük neler, baştayken gölgeler, değişti dengeler.